Arkadaşlar merhabalar. 7. ödevinizde yine iki farklı fotoğraf verdim size. Burada da transform araçlarını kullanarak bir manipülasyon yapmanızı isteyeceğim. Dilediğiniz görseli kullanabilirsiniz. İster birincisini kullanın, ister ikincisini kullanın. Ne yapmanızı istiyorum peki? Şu çok da hani anlaşılabilir bir şey. Hani belki biraz zahmetli olacak sizin için ama problemi erken teşhis edebilirsiniz bu ödevde. 6 kaç kişi var? 2, 4, 5 kişi burada var. Burada da yine 3, 5 kişi var. İki fotoğrafta da 5'er kişi var. Hangi fotoğrafta çalışacaksanız onu belirledikten sonra fotoğrafta bulunan kişilerle aynı açılarda çekilmiş fotoğraflar elde edeceksiniz. Bu fotoğrafları internetten falan bulmayacaksınız. Kendiniz çekeceksiniz. İster kendinize çekin, ister bir eşinize, dostunuza çekin, isterseniz ne bileyim annenize, babanıza çekin. Size kalmış. Fotoğrafları kendiniz çektikten sonra fotoğrafların sadece şu kafa kısımlarını, yani vücutları değil sadece kafa kısımlarını buradaki fotoğraflara transform ederek yerleştirmenizi isteyeceğim. Bununla ilgili bir kaynak videosu koyacağım ki bunu yaparken transform seçeneklerinin anlatıldığı videolardan zaten yararlanacaksınız. Şurada kaçıncı videolara geliyor onlara bir bakalım. Ha bakın 28'de Free Transform'dan, 29'da da diğer transform araçlarından bahsetmişim. Bunlardan yararlanacaksınız ama bunlara ek olarak şuraya kaynak videolar kısmında yine ödev açıklamasında yer alacak bu. Bir video daha koydum özellikle. Bu videoda da yine yıllar önce benzer bir ödev verdiğimde nasıl yapılacağına dair bir takım açıklamalar gerçekleştirmişim. Bu videoyu dikkatlice izlerseniz hangi yöntemleri kullanarak bu problemi çözecek olduğunuzu anlarsınız. Buradaki tek problem transform değil arkadaşlar. Yani yerleştirdikten sonra bir takım ton ayarlaması da yapmanız gerekecek. Yani örneğin siz fotoğrafı çekersiniz ama daha farklı bir ışık altında çekmişsinizdir ve daha farklı bir tonda çekilir. Ya da işte ne bileyim buradaki kişi sarışındır, siz esmersinizdir, ton farklılığı oluşur. İşte buradaki zencidir, siz beyazsınızdır, ton farklılığı oluşur. Onları gidermek adına yine bir takım manipülasyon araçlarından yararlanacağız. İşte yakma, soldurma vesaire gibi. Bunları da ben yine videoda gösteriyorum arkadaşlar. Oraya bakarsanız o videoya nasıl yapabilecek olduğunuz konusunda fikir sahibi olursunuz. Yani olay zaten basit. Dediğim gibi burada dikkat edilecek olan husus fotoğrafları kendiniz çekeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka kendiniz çekeceksiniz. Öyle internetten bulduğunuz resimleri yerleştirmenizi istemiyorum buraya. Sonrasında transform edip güzelce buraya yerleştirdikten sonra da ton ayarlaması yapacaksınız. Yine bu çalışmayı bitirdikten sonra da bunu diğer ödevlerinizi kaydettiğiniz klasöre ödev7.psd olarak kaydedeceksiniz arkadaşlar. Ve ardından bana gönderilmek üzere ayarlamış olacaksınız bu şekilde.
Umarım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum, şu kaynak videoya mutlaka bakın. Çünkü burada nasıl yapılacağına dair açıklamalar var. Fotoğrafları da kesinlikle kendiniz çekin. Dilediğiniz bir tanesini yapabilirsiniz. Bunların ikisi de yüksek çözünürlüklü fotoğraflar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Transform, ardından ton ayarlaması, gerekirse bulanıklık vesaire ayarlamaları. Bakın burada blurluk var mesela. O gibi ayarlamaları da yapmanız gerekecek. Transform araçlarına ek olarak şurada yer alan blur, sharpen ya da işte bulanıklaştırma ve keskinleştirme aracını, yine hemen onun altında yer alan Dodge ve Burn yani yakma ve soldurma araçlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların tamamının nasıl kullanılacağına dair videolar net derslerimde var. <clears throat> Şuradan bakarsanız. Bakın Blur Tool, Sharpen Tool, Smudge Tool, Dodge Tool, Burn Tool, bunların nasıl kullanacağı burada yer alıyor. Transform araçları da var. Genel olarak da bu çalışmanın nasıl yapılacağına dair bir video paylaşacağım zaten dediğim gibi şimdi. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.